Allah rahmet etsin. Bizim silsilemizde bulunan Abdülaziz Debbağ Hazretleri, hani e, insanlar öldükten sonraki ruhların hallerini anlatırken hani e, en altta diyor kafirlerin böyle o berzah aleminde böyle bir ucu sivri gelen, yukarıya doğru genişleyen ve yukarısı da böyle bir top şeklinde olan böyle bir şey anlatıyor kendisi. Bunlar keşifle gördüklerini anlatıyorlar kardeşler. En altta diyor kafirlerin olduğu yer simsiyah, kömür gibi zifiri karanlık diyor. Kafirlerin ruhlarının olduğu yer. Ondan sonra beyazlıklar başlıyor. En büyük beyazlık en tepede buyuruyor. Kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu şerifleri orada ve çevresinde dört, dört tane cihari yarı güzin hemen çevresinde diyor. Onların ruhları yani böyle pırıl pırıl, yani böyle pırıl pırıl ruhları var. Yani böyle e, ondan sonra da makamlarına göre Allah Teala'nın dostları, sahabe-i kiram, piri piran efendilerimiz, mezhep sahipleri böyle makamlarına göre aşağı doğru devam ediyor. Rabbim inşallah bizleri de oraya gittiğimiz zaman yani o beyaz ruhlardan etsin inşallah. Yani çünkü siyah ruh Allah muhafaza eylesin. Küfür, kafir ehlinin yani. Bir de e, Müslüman olup da bedbaht olan kişilerin ruhlarını da diyor mavi olarak gördüm diyor. Bu mübarek zat. Hani bu, bu zata yani herkes böyle konuşmaz, konuşamaz buyuruyor. Bana konuşmak için müsaade verildi diyor yani. Böyle dünyada yaşayan birçok insanları gördüm diyor. İplikleri vardı berzah aleminden. Kimisi diyor beyaz, kimisi maviydi. Bir gün diyor yanındaki talebesi Ahmet bin Mübarek'le beraber gezerlerken bir zat çıktı karşımıza. Bu çıkan zatla diyor bize nasihat eder gibi konuştu, nasihat etti diyor. Üstadımla hiçbir şey konuşmadan üstadım ayrıldı yanından. Ben dedi diyor bu zatın ipini mavi olarak gördüm. Bedbahtlardan gördüm buyuruyor yani. Kendisi keşif ehli bir zat. Büyük bir zat yani. Kardeşler. Onun ipini diyor berzaha bağlı olan ipini mavi olarak gördüm. Bir Yahudi topluluğu gördüm diyor. Onların o Yahudi belgesinin üzerinde diyor onların ruhlarını böyle simsiyah bir e, duman şeklinde gördüm. Bazı diyor oradan ipler vardı beyaz. Onlar da daha sonra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme intisap edecek, ona tabi olacak kişilerin ruhlarıydı buyuruyor yani. Allah'ın muhafaza eylesin. Bizleri bedbaht olanlardan değil, Allah ve Resulünü sevenlerden etsin inşallah kardeşler.